Want to see a full team.
Çocuklar, bir hayale inandığınızda, hayale başladığınızda ilk attığınız adımlar ufak gelir.
When you believe in a dream and start, the first steps look small.
Ufak ufak bir başlangıçtır. Çünkü hayali göremezsin.
They look as beginning because you don't see the dream yet.
Ama artık sonlara doğru hayal gözükmeye başlar.
But now, towards the end, you can see it.
Hayal karşınızda. İşte o zaman adımlar büyümeye başlar.
It's just in front of you. And then the steps are larger.
İşte bugün o hayal karşınızda duruyor.
Today, you see that dream in front of you.
İşte bugün o büyük adımın ilk günü.
It's the
Eyüpspor'un Süper Lig yürüyüşü devam ediyor. Kazanıyor Eyüpspor.
reason the steps are small.
Ama artık hayal gözüküyor.
But now you see the dream.
Ve hayale ihtiyaç olan o büyük adım bugün attınız.
And the large step, guys, this way is really getting us tired.
Yol çok yoruyor bizi. Çok yorucu. Hep beraber acı çekiyoruz.
It's getting us tired. We are suffering together.
Bugün 24 saat mutluyuz.
Today we are happy 24 hours.
Geri kalan 7 gün tekrar başa dönüyoruz.
The rest 7 days we go back to the beginning.
6 gün.